Ben hep aynı rüyayı görüyorum. O uzaklarda bir yerde beni izliyor. Sanki ölmemiş gibi. Uyku uyuyamıyorum.
Kaç ay oldu dediniz?
4 ay oldu, ben hala aynı acıyı çekiyorum.
Ya işiniz? Devam ediyor musunuz?
İstifa ettim. Yani olaydan bir hafta sonra istifa ettim.
Peki ne yapmak istiyorsunuz?
Ölmek istiyorum. Çünkü ben bilmiyorum bu acıyla nasıl baş edilir, nasıl yaşanır. Hiç fikrim yok. Ben ilaç falan kullanmak istemiyorum. Uyuşturuyor çok yani. İstemiyorum ben antidepresan falan.
Leyla Hanım, bununla tek başınıza başa çıkamazsınız.
O yüzden buradayım. Lütfen bir şey söyleyin bana. Bir şey söyleyin yoksa ben gerçekten delirmek üzereyim.
Uzaklaşmayı deneyin.
Nereye?
Hayalini kurduğunuz bir yer yok mu mesela? Gitmek istediğiniz.
Var.
Neresi?
Kenan'ın yanı.
Leyla Hanım bakın.
Siz de aynı şeyi söyleyip duracaksınız. İyi günler size.
Leyla Hanım.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, ben Leyla Gediz. Bilet almak istiyorum.
Tabii Leyla Hanım, kaç kişi olacak?
Bir kişi, tek gidiş.
Hemen yardımcı oluyorum. Ekranımın açılmasını bekliyorum.
Anne! Tahir!
Ne oldu kız?
Hamileyim!
Aa, ne?
Vallahi billahi hamileyim bu sefer.
Ne?
Gerçekten mi?
Vallahi billahi hamileyim.
Allah'ım inanamıyorum. Çok şükür.
Hamile misin? Nasıl?
Hamileyim.
<laughs> Hani bakayım dur.
Ay.
Nasılsın?
İyiyim, sen? Sandığın kadar çok kalmayacağım burada, öyle görünüyor.
Evet, öyle söyledi Yasemin, konuştuk.
Sen de bir daha gelme olur mu?
Hasta mısın?
Yok, iyiyim, iyiyim, iyiyim. Adi bir suçlu ne kadar iyi olabilirse o kadar iyiyim işte.
Bari oğlumuzun naaşını alabilseydik.
Böylesi daha iyi.
Neden? Bir mezarı bile yok.
Ölülerin mezarı olur.
Efendim?
Leyla'cığım ne yaptın?
Araba bekliyorum. Uçak saati geldi.
Biraz ani olmadı mı ya?
Öyle olması gerekiyordu.
Canım benim, habersiz bırakma olur mu?
Hediye falan da uğraşma dönerken, öyle o büyük çikolatalardan alsan olur.
Dur da alma hemen Murat ya.
Unutmam, merak etme.
Sağ ol.
Leyla, sana bir sürprizimiz var.
Evleniyoruz biz.
Mutluluklar.
Gözü kararttık.
Düğüne gelmezsem küsmezsiniz değil mi?
Ay hayır canım benim, sen hiç yani keyfine bak. Zaten aynen küçük bir şey yapacaktık yani.
Kafana göre nasıl istiyorsan.
Hiç düşünme, tamam mı?
Tamam, ben artık kapatayım. Beni merak etmeyin.
Seni çok seviyorum güzelim benim. İyi yolculuklar. Vay be.